Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sezon bitti. Videoya başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca videoya başlayalım. Bu videomuzda arkadaşlar ne yapacaktık? Belediye binasını basacaktık. Hemen şöyle şunları bir toparlayalım etrafı falan. Kara iksir dolu zaten, geç onu. Şuraya gel. Bu 6 saatlik olanı kaç? 74 elmas istiyor. Basacağım. 85 bini 5 gün diyor, bir dakika. Kaç? 6 gün diyor. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar video dışında ben tüm geliştirmeleri yaptığımı gördüğünüz gibi sadece duvar ve okçu kraliçe kaldı. Okçu kraliçenin de son bir seviyesi kaldı zaten. Onu da hızlıca basacağız. Belediye binası 12'ye de basacağım bu videoda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde geliştirmemizi yaptık. Bir duvar kaldı. Bu duvarları da artık yani yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Bir de şu laboratuvar kaldı. Bu darısı da çok da önemli değil yani. Kullanmadığım şeyler kaldı sadece. Ondan dolayı önemsiz. Evet, şimdi şuradan bir baştan okçu kraliçeye basarak başlayalım. Şunu topla. Şimdi bize ne kadar ganimet lazım? Bir yok, 400 bin falan lazım. O 400 bin de kolaylıkla toplarız. Hızlıca şu şeye dönelim. Evet, saldırıya geçelim. Bir dakika, klan savaşına bakacağım. 3 saat var, tamamdır. Hemen 400 binlik falan kasalım. Hatta 400 bin değil de kasabildiğim kadar kasacağım. Depoyu doldurmaya çalışacağım. Nasıl olsa duvar basacağız, bir şey yapacağız, basacağız yani. 700 bin geldi ve belediye binası 11, harika. Köy direkt ben 3 diyebileceğimi düşünüyorum. Ama cehennem kuleleri tekli. Cehennem kulesi biraz sorun çıkaracak gibi ama. O diğer yıldırım büyüsü diğer şey için kalsın. Savaş için. Hızlıca şuradan saldıracağım. Şöyle Barbar Kral et şimdilik kalsın. Bir tane elektroyu da bırakacağım. Evet, bu elektro burayı temizler. Bu elektro bu tarafa gidecek gibi değil. Sıkıntı. En azından buradan 2 yıldız alırsam yıldız bonus falan alma şansım da olacağı için rahatım. Şunun özelliğini kullan çünkü canı çok azalmış. Az sonra büyük koruyucunun özelliğini kullanmaya başlayacağım. Burayı hızlıca alabilirsek çok iyi olacak. Cehennem kulelerinin olduğu yer ve özelliği gitti. Hadi biraz daha hızlı ya. Gitti, tüm ejderler gitti ya.
Abi bunu niye yıkmıyorsunuz ya? Gerçekten şaka gibi ya. Bak gitti, ona yardıma gitti ya. Neyse ben bunu buradan atacağım. Şimdi ne yapabiliriz ki? Güzel okçu kraliçe, okçu kraliçe diyorum, okçu kulesi gitti. X'e gittikten sonrası kolay aslında. Burayı açalım da şöyle hızlıca yıkılsın. Köyü üçleyebilir miyim acaba ya? Çok zor gibi. Ha, burası açıkmış aslında. Üçleme ihtimalim var. Ve üçledim arkadaşlar köyü, çok güzel. Orada duvar açık olmasaydı belki de üçleyemeyecektim ama bu köyü üçledik, çok iyi oldu. İsteğe gerek yok şimdilik. Bir dakika, yıldız bonus alamayacak mıyım gerçekten ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Çok güzel bir ganimet geldi ama ben bu ganimeti alabilir miyim diye düşünüyorum şu an. Cehennem Kulesi'nin bir tanesi tekli, bir tanesi yok, ikisi tekli, bir tanesi çoklu. Yani ben buraya saldıracağım, her türlü alacağımı düşünüyorum aslında ya. Yani hepsini alamazsam bile bir azıcık alırız yani. Buraya da at şöyle bir tane daha. Bunu atmayacağım bir. Şöyle öncelik bir ganimeti atalım da. Sonrasında şunu şöyle iki tane at. Şöyle at hepsini ya. Şimdi bekleyeceğim biraz bir. Buraya hatta bir barbar kral atsam mı? Ganimet almak için. Ama her tarafta ganimet kaldı ve bu şekilde de ya. Ne yapsam bilemedim şu an. Bana altın değil de iksir daha çok lazım. Ona göre bir saldırı yapacağım şimdi ama bir etraf biraz daha temizlensin. Mesela şunu şuraya atabilirim. Hatta şuraya bir barbar kral, bir de bunu buraya atacağım. Evet, orası ne oldu? Burayı aldık, güzel. Buradaki depoyu da aldık. Bunun özelliğini kullanacağım. Bunun da özelliğini kullanalım, hızlıca alsın orayı. Daha sonra alabileceğim ne var? Burada bu var.
Ganimeti güzel aldık aslında ya. Ben inanıyorum. Okçu Kraliçe'den sonra Okçu Kraliçe diyorum, şu Okçu Kulesi'ne sürekli bak kaç seferdir. İnşaatçı Kulesi'ne gider. Ya kulübesine gider. Ondan sonrası altın deposuna giderse çok iyi olacak, evet. Çok fazla alamayacağız gibi ama maalesef. Ama bir yıldız aldık, güzel. Güzel de ganimet almışız. Ben hemen belediye binasına basayım. Vakit kaybetmeden. Burada yapabileceğim en pahalıya ne var ne var ona bakalım. Hemen bakıyorum. 1.8 geç bunu, belediye binası. 1.5 milyon hava bombaları. 5 gün diyor, buna bas. İkisiyle ne basabilirim? Şifa kulübesi diyor, bu ne? Ne işe yarıyordu ya? Tam bunu basalım, bu güzelmiş. De zaten ikisi yükseliyormuş. Ha, bir de ezici varmış benim. Neyse ondan sonra basarız, güzel olur. Sıkıntı yok. Şimdi buraya gel. Biraz duvar basalım, daha sonra oradan da video bitiririz. Bu kadar fazla mı gidecek? Evet. Burası bile 8 milyon ya. Güzel. Bir yıldırım var zaten. Evet, sezon bakalım, şu al sat. Bu ne? Araştırma bir şey hızlandırması geldi galiba buna. Buraya mı hızlandırma geldi? Bilmiyorum ki neymiş, bakalım. Bakamıyoruz. Neyse geç bunları. Gerek yok bunlara ya. Bakmaya gerek yok. Burası hızlandıralım mı ya? Hızlandırsak iyi olacak aslında. Hızlandır bir tur. Zaten fazlasıyla var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.